Aşkım hadi.
Aşkım mı? Aşkım mı? Lan sen.
Bozacaksın her şeyi, bozacaksın. Bozacaksın.
Şule!
Efendim?
Aç mısın? Sana da vereyim mi?
Yok.
Tamam. Şule!
Efendim baba?
İçime sinmedi, sana da getiriyorum.
Tamam.
Geliyorum.
Lan ne yapıyorsun lan? Şşt!
Oğlum hadi lan kilere lan.
Girmem abi ben.
Lan nereye girmem lan?
Baba ben çıktım.
Çok güzel oldu Şule. Şule? Kız, Şule gittin mi? Ama ayranı niye içiyorsun ya? Allah Allah! Ben sürekli ayran dökmek zorunda mıyım ya?